Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel programını anlatacağım. Excel bir tablo oluşturma programıdır. Verileri tablolara yazarak üzerinde işlemler yapabiliriz. Excel tabloları satır ve sütunlardan oluşmaktadır. Soldaki sayılar satır, yukarıdaki harfler ise sütunlardır. Örnek olarak şu an A sütunu seçili ya da sol taraftan 3. satırı seçtim. Bu tablo içerisindeki her bir kutuya hücre denmektedir. Her hücrenin kendine ait bir ismi vardır. Şu an seçili olan hücremizin ismi B2'dir. İsimlendirme yaparken önce yukarıdan hangi sütunda olduğunu, daha sonra hangi satırda olduğuna bakıyoruz. Buna göre hücremizin ismi B2. Şimdi sizlerle basit bir örnek yapalım. Tablodaki birinci satırda genelde başlıklar yer alır. Örneğimizde öğrencilerin sınav notları ve ortalama hesabı olacak. Başlıklarımızı yazdıktan sonra daha belirgin olması için rengini değiştirip yazıyı kalınlaştırıyoruz. Şimdi öğrenci bilgilerini ekleyebiliriz. Evet, tablomuzu oluşturduk ve ortalama hesabını yapabiliriz. İki sınav ortalaması yapmak için önce sınavları toplayıp daha sonra ikiye bölmemiz gerekiyor. Ama işlemleri kendimiz yaparsak zaman kaybı olur. Bunun için formül yazmamız gerekli ve işlemi Excel kendisi yapacak. Formül yazarken önce eşittir koyuyoruz. İşlem için hücre isimlerini seçmemiz gerekiyor. Sayıların bulunduğu hücreleri seçerek formülü tamamlıyoruz. Ve sonucu gördüğünüz gibi Excel hesaplıyor. Her öğrenci için formül yazmamıza gerek yok. Sağ köşedeki siyah noktayı aşağı sürükleyerek otomatik hesaplama yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi tek formülle tüm öğrencilerin ortalamasını kolaylıkla hesapladık. Ayrıca öğrenciler üzerine sıralama da yapabiliriz. Yani öğrencileri ortalamaya göre küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe sıralama gerçekleştirebiliyoruz. Sıralama yapmak için önce sütunu seçtim. Daha sonra sağ taraftan küçükten büyüğe sıralamayı gerçekleştirdim. Bu dersimizde basit örnek üzerinden Excel'i öğrendik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.